Yine yeni yeniden indirimlerden oyun tavsiyesinde bulunduğum videoma hoş geldiniz. Bu sefer bir farklılık yapacağım ve olabildiğince önceden önermediğim oyunları önermeye çalışacağım. Ve eğer ilk kez indirim videoma denk geldiyseniz baştan belirteyim. Liste ucuzdan pahalıya olacak şekilde hazırlandı. Hadi gelin listedeki oyunlara bakalım. Downwell, bir çocuk olacağınız bu oyunda hazine bulmak için girdiğiniz kuyuda olabildiğince diplere inmeye çalışacak ve her ilerleyişinizde de yeni silahlar elde ederek bir önceki skorunuzu geçmeye çalışacaksınız. Enter the Gungeon, roguelike türünde olan bu oyunda zindanlarda ilerleyecek, her ilerleyişinizde de yeni silahlar açacak ve birbirinden farklı bosslarla kapışarak gününüze gün katacaksınız. Sosops, şehrin size ve arkadaşlarınıza ihtiyacı var. dört kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz fizik tabanlı bu oyunda şehirdeki yangınları söndürecek, bulmacaları çözecek ve kafa dağıtmalık futbol gibi eğlenceli oyunlar oynayacaksınız. Hot Lava bir parkur yapma oyunu. Parkur yapmak istediğinizde, insanlarla zamana karşı kapışmak istediğinizde veya canınız sıkıldığınızda oynayabileceğiniz çerezlik bir oyun. Buckshot Roulette, ister kendi başınıza yapay zekayla, isterseniz de dört kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir rulet oyunu. Her el başı size silahta kaç dolu kaç boş mermi olduğu söylenecek ancak bu mermilerin sırası size belirtilmeyecek. Masadaki yetenekleri kullanarak üstünlük sağlamaya çalışacaksınız ve şansınıza güvenip arkadaşlarınızın kafasına sıkmaya çalışacaksınız. Doom, kendi başınıza oynayabileceğiniz hikayeli bir oyun olan Doom'da önünüze geleni türlü türlü silahlarla öldüreceğiniz, kanın gövdeyi götüreceği ve sinir stres atabileceğiniz mükemmel bir oyun. Bu zamana kadar oynamadıysanız bu fiyata artık zamanı geldi. Feather Party, sekiz kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz, birbirinden farklı türde oyunlarla arkadaşlarınızla birbirinize meydan okuyarak kazanmaya çalışabileceğiniz güzel ve eğlenceli bir oyun. The Beast Inside. Bu oyunda bir C I A ajanını canlandıracaksınız. Artık devlet işlerinden elini ayağını çekip kafa dinlemeye karar veren Adam, C I A zamanı alışkanlıklarından kendini alıkoyamıyor ve yanlışlıkla bulduğu bir kitabın gizemini çözmeye çalışıyor. İşte bu kitapta Adam'ın pişman olmasını sağlayacak korkunç şeyler yaşamasına neden oluyor. Gerilim korku türünde olan bu oyunda fiyatına kesinlikle değer. Alien Shooter bir tam bir kafa dağıtmalık yaratık öldürme oyunu. Bölüm bölüm ilerleyeceğiniz bu oyunda önünüze gelen yaratıkları kesecek, kestikçe karakterinizi ve silahlarınızı geliştirecek ve hikayeyi bitirene kadar sinir stres atacaksınız. Zort, Backrooms tarzında olan bu oyunda ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber dört kişiye kadar oynayabilecek, türlü türlü bölümleri ölmeden geçmeye çalışarak farklı yaratıklar ve tuzaklarla baş edeceksiniz. While We Wait Here, seçtiğiniz diyaloglara göre oyunun sonunu değiştirebileceğiniz bu oyunda restoran işleten biri olacaksınız ve her zamanki gibi müşterilere yemek yaparken dünyayı yok edebilecek bir felaketin yolda olduğunu öğreneceksiniz. Peki siz bu korku oyununda müşterilerin sorunlarını mı çözmeyi tercih edeceksiniz yoksa onların hikayelerini umursamadan herkesin ölmesini mi bekleyeceksiniz? Panicore, ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu korku oyununda girdiğiniz mekanlardan farklı türde bulunan kaçış yöntemlerinden birini seçerek kaçmaya çalışacaksınız.
Ancak bunu yapmak o kadar kolay olmayacak çünkü aynı zamanda sizin sesinizi duyabilen ve çıkardığınız her sesi, söylediğiniz her kelimeyi dinleyebilen bir yaratıkla mücadele edeceksiniz. Pick Me, arkadaşlarınızla beraber dört ila sekiz kişiye kadar oynayabileceğiniz bu oyunda sırayla bir kişi yazar olup oynamak istediği kartı diğer oyunculara anlatacak. Diğer oyuncular da yazarın verdiği kartı bulmaya çalışacak. Eğer bir yazarın kartını herkes bulursa veya kimse bulamazsa yazar puan alamayacak. Tam kafa dağıtmalık meme kartlarıyla eğlenceli vakit geçirmelik bir oyun. Supraland Six Inches Under, etrafı keşfedebileceğiniz, bulmacalar çözeceğiniz ve ara ara düşmanlarla kapışacağınız bu oyunda mizah ile eğlenceli vakitler geçireceksiniz. Herkesin oynayabileceği türden bir oyun. The Walking Dead Telltale Definitive Series, seçimlere sahip olan, seçimlerin hikayenin gidişatını etkileyebilen ve çok sağlam hikayesi bulunan bir oyun. Kendi başınıza oynayacağınız bu oyunda arkanıza yaslanıp hikayenin tadına varacak, kimi zaman ağlayacak, kimi zaman da güleceksiniz. Bu arada gerçekten ağlayabilirsiniz. Ben ağladım. Rec Desolation, bilmiyorum izlediniz mi? Önceden Rec adında bir korku filmi serisi vardı. Özellikle ilk film muazzam bir kaliteye ve dönemine göre kendini diğer korku filmlerinden ayırabilecek özelliklere sahipti. Eğer o filmi hatırlıyorsanız bu oyun o filmin oyunu. Eğer hatırlamıyorsanız da bir gazeteci olarak gideceğiniz mekanda siz olayları gün yüzüne çıkarmaya çalışırken orada bulunan varlıklar bundan hoşnut olmayacak ve sizi engellemek için size korku dolu anlar yaşatacak. Who's Who, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu oyunda birbirinden farklı modlar bulunuyor. Mesela ebelemece modunda biriniz ebe olurken diğerleri yapay zeka oyuncuların arasında karışarak yapay zekaymış gibi davranışlarda bulunacak ve ebe de gerçek oyuncuları ayırt etmeyi deneyecek. Veya hırsız polis modunda bir grup malları çalmaya çalışırken diğer grup da bunu engellemeye çalışacak. Battlefield beş. Habire biri alın alın dedik, bu zamana kadar illa alıp oynamışsınızdır. E ama bu kadar oynadıktan sonra tabii ki de sıkılmışsınızdır. O yüzden size farklı bir alternatifle geldim. Tabii ki aynı seriden bir oyun. Yine otuz iki versus otuz iki atabileceğiniz, insanlarla kapışırken sıhhiye, asker veya bombacı gibi farklı sınıflar seçebileceğiniz F P S tarzda güzel bir oyun. Battlefield birden mantıken tek farkı bu oyunun ikinci Dünya Savaşı'nda geçiyor olması. Extraction, arkadaşlarınızla beraber dört versus bir atacağınız bu oyunda dört kişi tavuk olarak diğer bir kişinin çaldığı yumurtaları ondan geri almaya çalışacak. Diğer bir kişi de çaldığı yumurtaları tavuklara karşı korumaya çalışacak. Only Fools, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz blöf yapma oyunu. Liars Bar'dan sıkıldıysanız veya alternatif arıyorsanız aradığınız oyun. Aynı Liars'taki gibi elinizdeki kartlardan kurtulmaya çalışacak veya arkadaşlarınızı taş kağıt makasla yenmeye çalışacaksınız. Eğer blöf yaptığınız ortaya çıkar veya suçsuz birini suçlarsanız önünüzdeki tuşlardan birine basarak ya hayatta kalacaksınız ya da hayattan alınacaksınız. Underworld, bir ile dört kişiye kadar oynayabileceğiniz hayatta kalma korku oyunu. Yer altındaki terk edilmiş hastaneye giderek orada bulunan test malzemelerini almaya çalışacaksınız. Ancak bunu yaparken hastanedeki gizemli yaratıkların her zaman ensenizde nefes aldığını hissedeceksiniz. Rainbow Six Siege, beş versus beş insanlarla Borzo Barrel taktikleriyle kapışacağınız acayip iyi bir oyun. Türlü türlü farklı yetenekleri bulunan karakterleri kullanacak, etrafta bulunan duvarları yakıp yıkacak ve düşmanlarınızı yok edeceksiniz. Haziranda oyunun yeni versiyonu Siege X çıkış yapacak. Sistemi aynı C S iki gibi olacak.
Nasıl C S G O'ya sahip olduğunuz için C S ikiyi bedavaya aldıysanız Siege'e de sahip olduğunuz için Siege X'i bedavaya alabileceksiniz. Şimdiden hazırlıkları yapmaya başlayabilirsiniz. The Anomaly Project, Backroom tarzında olan bu oyunda sekiz kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber farklı mekanlara gidecek, doğru kararlar vererek hayatta kalacak ve bölümlerde ilerlemeye çalışacaksınız. In Sound Mind, kendi başınıza hikayeli bir şekilde oynayabileceğiniz kaliteli bir korku oyunu. Deneysel tedaviye maruz kalmış kurbanları kurtarmak için onlara yol gösterirken kurbanların yaşadıklarına kendiniz maruz kalacak ve farklı türden korkuları deneyimleyeceksiniz. Pico Park iki, iki ila sekiz kişiye kadar oynayabileceğiniz bu oyunda arkadaşlıklarınızı test edeceksiniz. Hep beraber bulmacalar çözeceğiniz bu oyunda birinizin yaptığı bir hata hepinizi etkileyecek. Öyle oyunun çocuksu durduğuna aldanmayın. Arkadaşlarınız yüzünden sinirlenince bütün çocuksu duygularınızı kaybedeceksiniz. Stardew Valley, kafa dağıtmalık, sakin sakin oynayabileceğiniz, her yaştan herkese hitap eden Türkçe bir oyun. Kasaba halkıyla iletişime girecek, arkadaşlıklarınızı ilerletecek, isterseniz evlilik yapacak, tarla, maden ve balıkçılık gibi işlerle ilgilenecek ve tamamen orada bulunan halkla beraber yaşayacaksınız. The Headliners, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu korku oyununda gazeteci olarak korkunçlu yaratıkların bulunduğu mekanlara gidecek ve yayınlayabilmek için yaratıkların resimlerini çekeceksiniz. Ad Infinitum, Birinci Dünya Savaşı'nda cephede savaşmış bir askere hayat vereceğiniz bu hikayeli korku oyununda kardeşiniz de sizinle beraber savaşırken kötü bir durumda kalıyor. Aileniz ise onu düzeltmek için şeytani yollara başvuruyor. Hem şeytanın kendisiyle mücadele edecek hem de savaşın etkisi yüzünden bozulan psikolojinizin size yaşattığı travmalardan kurtulmaya çalışacaksınız. Sonunda psikoloji diyebildim. Oyun Türkçe dil desteğine de sahip. En Garde, kadın bir karaktere hayat vereceğiniz bu oyunda kılıçlarınızı kuşanacak ve hikayede ilerleyerek düşmanlarla kapışacaksınız. Doğru zamanda düşmanların saldırılarını bloklayacak, onlara kılıcınızı saplayacak, çevredeki eşyaları onların üzerlerine fırlatarak üstünlük sağlayacak ve engelleri aşacaksınız. Eğlentiel Tavern, arkadaşlarınızla veya kendi başınıza oynayabileceğiniz bu oyunda tehlikelerle kapışacak, etrafı keşfedecek, kendi meyhanenizi kurup geliştirecek, balık tutacak, avlanacak ve çeşitli görevler yapacaksınız. Backrooms Escape Together, Backrooms oyunlarının en kalitelisi, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu korku oyununda birbirinden farklı bölümlerle, birbirinden farklı yaratıklarla ve tuzaklarla karşılaşacak ve hayatta kalmaya çalışarak ilerlemeye devam edeceksiniz. The Devourer Haunted Souls, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu korku oyununda çeşitli ekipmanları kullanarak ormanı araştıracak ve ormanda bulunan laneti kaldırmaya çalışacaksınız. Ancak siz ormanı keşfederek bunları yapmaya çalışırken ormanın laneti sizi engellemeye çalışacak. Pummel Party, arkadaşlarınızla beraber toplanarak türlü türlü oyunlar oynayacağınız ve bu oyunlarda en yüksek kazanmayı elde ederek hepsini ağlatabileceğiniz en iyi parti oyunu. Atölye desteği de bulunuyor. İstemediğiniz kadar farklı türden oyunları içine ekleyip saatlerce oynayabilirsiniz. Deceive Incorporated, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu oyunda etraftaki yapay zeka insanların arasına karışan ve yüksek teknoloji silahlar kullanan gizli ajanlar olacaksınız. Etraftaki insanların kılığına girecek, diğer ajanlarla birlikte çalışacak veya rakip ajanları eleyerek mükemmel soygunlar yapmaya çalışacaksınız. Robocop Rogue City, mükemmel bir hikaye ve oynanışa sahip olan tek kişilik bir oyun.
Polis olarak oynadığınız bu oyunda bütün hayati organlarınıza zarar verip sizi öldüren haydutlardan sonra bir şirket sizi robota dönüştürüp tekrardan hayata döndürüyor. Siz de hikayede ilerleyip haydutlara günlerini gösteriyor, güçlü düşmanlarla kapışıyor, isterseniz ana hikayenin yanında ufak tefek yan görevler yapıp halkın güvenini kazanıyor ve karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Eğer bir Robocop fanıysanız veya Robocop'un filmlerini izlediyseniz de size tanıdık gelecek karakterlerle ve mekanlarla karşılaşıyorsunuz. Lost Lullabies: The Orphanage Chronicles, ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu korku oyununda yangından harap olan ve bir sürü çocuğun hayatını kaybettiği bir yetimhaneye gidecek, orada bulunan gizemleri çözmeye çalışacaksınız. Phasmophobia ve Pacific karışımı bir oynanışı bulunuyor. Ekipman satın al, hayaleti bul ve avla. Ancak sakın avlanma. Jotun Slayer Hordes of Hell mükemmel bir kaliteye sahip roguelike oyun. Norse mitolojisinin bulunduğu bu oyunda savaşçı, büyücü ve okçu gibi farklı sınıflardan birini seçecek, karakterinizi geliştirecek ve Norse tanrılarının güçlerini elde ederek bosslar keseceksiniz. Bu oyun Vampire Survivors'tan sonra beni saran bu tarzdaki tek oyun oldu. Zombiville U S A üç D. İster kendi başınıza isterseniz arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu roguelike türündeki oyunda silahlar bulacak, karakterinizi ve silahlarınızı geliştirecek daha zorlu mücadelelere hazırlanacaksınız. Tabletop Simulator, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir sürü masa oyununun bulunduğu parti oyunu. Satrançtan tavlaya kadar aklınıza dahi gelmeyecek oyunların bulunduğu bu oyunda uzun zamanlar geçirebilirsiniz. Been There Won That, Pummel Party alternatifi bir parti oyunu. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu oyunda fizikler ön planda bulunuyor ve yine türlü türlü oyunlar bulunuyor. Eğer Pummel Party'yi yalayıp yuttuysanız bu oyunu zaten almadan geçmeyin. Unpossessed Exorcism Simulator, arkadaşlarınızla veya kendi başınıza evlere gidecek ve ele geçirilmiş insanların vücuttaki şeytani varlıklarla savaşarak o insanları kurtarmaya çalışacaksınız. Repo, yeni çıkan ve etrafı dağıtan mükemmel bir oyun. Lethal tarzı mekanlara gideceksiniz ve oralardan para toplamaya çalışacaksınız. Ancak siz bunları yaparken yaratıklar sizi takip ediyor ve sizin seslerinizi dinliyor. En iyi yanı ise bu oyun fizik tabanlı bir oyun. Uzun süre Lethal oynamış biri olarak diyebilirim ki kesinlikle bu oyun daha eğlenceli. G T F O, isterseniz kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu F P S oyununda elinize silah alacak ve düşmanlarla kapışarak kendinizi geliştireceksiniz. Ancak bu oyun kolay bir oyun değil. O yüzden tek başınıza oynayacaksanız almadan önce biraz düşünmeniz gerekecek. Tiny Glade mükemmel bir kafa dağıtma oyunu. Kendi ortaçağ mekanınızı yapacaksanız evlerinizi kişiselleştirecek, duvarlarınızı süsleyecek, etrafı ağaçlandırıp sulandıracak ve hatta koyunlarınızı seveceksiniz. Ultra Kill doksanların oynanış tarzını benimseyen, Quake ve Doom karışımı hızlı bir oynanışı bulunan bir oyun. Önüne geleni indireceğin, kafa dağıtacağın, kendine geleceğin ve eğleneceğin yüksek tempolu bir oyun.
Huntsville, ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu hayatta kalma oyununda ağaçlar ve taşlar kesecek, kendi evinizi ve arazinizi yapıp silahlarınızı geliştirecek ve hayatta kalmak için tehditlerle mücadele edeceksiniz. Outlawed daha yeni çıkan Battle Royale tarzında bir oyun. Hem haritadaki botlarla hem de gerçek oyuncularla kapışacaksınız. En yüksek ganimetle alandan kurtulmaya çalışacaksınız. Sons of the Forest açık dünyası bulunan bu oyunda ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber craft ve build yapacak, adadaki yaratıklarla ve yerli kabilelerle mücadele edecek, ardından da hikayede ilerleyerek adanın gizemini çözmeye çalışacaksınız. Quantum Break, zaman bükme yeteneklerinizin bulunduğu bu oyunda bize bunu yapanların elinden kurtulmaya çalışacak, kaliteli hikayesi ve akıcı oynanışıyla beraber ilerledikçe karakterinizi geliştirecek ve eğlenceli zamanlar geçireceksiniz. Party Animals, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu oyunda amacınız birbirinizi dövüp kazanan olmak. Tamamen sinir stres atacak ve aranızdaki bütün sorunları çözeceksiniz. Oyunda Friend Pass sistemi de bulunuyor. İki kişinin oynaması için bir kişinin alması yetiyor. Ancak Friend Pass ile sadece satın alan oyuncu davet ettiğinde satın almayan oyuncu oynayabiliyor. If Sunset, dört kişiye kadar beraber oynayabileceğiniz bu hayatta kalma oyununda gündüzleri üs kuracak, silahlar üretecek ve karakterinizi geliştirecek, geceleri ise size yapılacak saldırılara karşı hayatta kalmaya çalışacaksınız. Farm Together iki, eğer Facebook zamanı Farmville oynadıysanız tamamen aynısının üç boyutlu hali. Eğer oynamadıysanız da arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz, tarlalarınızı ekip biçeceğiniz, sonra onları şehirde satıp yeni araziler, evler ve tohumlar alacağınız, sakin sakin oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Detroit Become Human seçimli oyunların babası. Androidlerin artık hayatın bir parçası olduğu bu dünyada onlar da benlik kazanmaya başlıyor. Bu benlik sonucu bir ikilemin arasında kalıyorsun. Androidlerin de yaşama hakkı var mı yoksa onlar sadece insanlar için üretilmiş birer köle mi? Bu ikilem arasında gidip geleceğin oyunda yaptığın her seçim insanlarla arandaki bağları ve doğal olarak da hikayedeki ilerleyişini etkileyecek. S C P beş G uzun zamandır oynadığım en iyi taktiksel F P S oyunu. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu oyunda gizli çalışmaların yapıldığı ancak işlerin ters gittiği tesislere giderek oradaki yaratıkları öldürecek ve aynı zamanda sizinle kapışmaya gelen diğer silahlı yapay zeka düşmanlarını da etkisiz hale getireceksiniz. Kesinlikle ama kesinlikle yanınızda oynayacak bir kişi bile varsa bu oyuna şans vermelisiniz. The Greatest Penguin Heist of All Time, arkadaşlarınızla beraber penguen olarak hırsızlık yapabileceğiniz fizik tabanlı mükemmel bir oyun. Eğer beraber soygun yapmaktan sıkılırsanız da karşılıklı versus atabileceğiniz, hatta zombilere karşı hayatta kalmaya çalışabileceğiniz bir mod bile içeriyor. Abiotic Factor, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz detaylı bir hayatta kalma oyunu. doksanlarda yaşayan bir bilim adamı olduğun oyunda şiddetle tanışıyorsun. Hayatta kalmak için oluşturuyorsun, boş boş takılmak yerine de hikayede ilerleyip görevler yapıyorsun. Karakterinin tarzını seçiyorsun. Mesela savaşçı olmak için güçlü mü olmak istersin yoksa sağlıkçı olup arkadaşlarını desteklemek gibi mi? Ve kişisel olarak da en sevdiğim sistem olan oynadıkça gelişme sisteminde karakterini geliştiriyorsun. Yani mesela zıpladıkça zıplaman gelişiyor gibi. Aloft, arkadaşlarınla beraber oynayabileceğin açık dünya sandbox hayatta kalma oyunu.
Uçan adaların üzerinde dolaşacağın bu oyunda kendi uçan adanı oluşturup geliştirecek, yaşayan ekosistemde hayatta kalmaya çalışacak ve tarlacılık gibi işler yaparak karnını doyuracaksın. Sengoku Dynasty, Türkçe dil desteğine sahip olan ve Orta Çağ Japonya'sında geçen bu açık dünya hayatta kalma oyununda ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayarak kendi karakterinizi yönetip tek bir evden başlayarak atölye, demirci veya meyhaneler vesaire kurarak kendi köyünüzü oluşturup nüfuzunuzu toplayacak, bu köyü yönetecek, ekip biçip silahlar yapıp yemekler yiyecek ve yay, kılıç ve mızrak gibi silahlarla kendinizi geliştirerek düşmanlarla savaşacaksınız. Soul Mask yine ister kendi başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bu açık dünya hayatta kalma oyununda etrafı keşfederek build yapacak ve kendinizi geliştirerek karakterinizi istediğin silahta ustalaştırıp yeni yetenekler açacaksınız. Sengoku'dan farklı olarak bunda köy yönetme özelliği bulunmuyor ve kabileden biri oluyorsunuz. Tiny Tina's Wonderlands, looter shooter tarzında olan bu oyunda elinize aldığınız silahlarla hikayede ilerlerken düşmanları öldürecek ve çok daha iyi ekipmanlara sahip olmak için uğraşacaksınız. Türlü türlü silahlardan kendinize uygun olanı seçip mizahı unsurlarıyla beraber eğlenebileceksiniz. İsterseniz de oyunu bir arkadaşınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Nier Automata, kadın karaktere hayat verdiğin bu hack and slash oyununda elindeki kılıçlarla önüne geleni kesiyorsun. Birbirinden farklı bosslarla kapışarak mücadelelerle kendi yeteneklerini de test ediyorsun. Makinelerin olduğu distopik bir ütopyaya sahip olan bu oyunda açık dünyasında ilerledikçe de kendini geliştiriyorsun. Atomic Heart, insanların robotlarla yaşadığı ütopik bir dünyaya sahip olan bu oyunda teknolojinin ilerlemesiyle robotlar dünyaya ve insanlara egemen olmaya çalışıyor. Bizse bu robotlara karşı baş kaldırarak çeşitli silahlar kullanıp kendimizi geliştiriyor ve hikayede ilerleyerek insanlığı robotlardan kurtarmaya çalışıyoruz. Ready or Not, ister kendi başınıza oyundaki yapay zekayla isterseniz de arkadaşlarınızla beraber takım olup suçlulara baskın yapma oyunu. SWAT olacağınız oyunda doğru kararlar verecek, tetik kontrolü yaparak sivil zayiatı önleyecek ve attığınız adıma dikkat edeceksiniz. Dead Space eski bir oyunun yeniden yapımı ancak kaliteli yeniden yapımı. Bilim kurgu oyunu olan Dead Space'te uzayda bulunan ve bozulan maden gemisini tamir etmeye gideceksiniz. Ancak maden gemisinin kendiliğinden bozulmadığını, uzaylı yaratıklar tarafından bozulduğunu çok sert bir şekilde öğreneceksiniz. Street Fighter altı klasikleşmiş dövüş oyunu serisinin son oyunu. Kaliteli, eğlenceli ve sürükleyici bir oyun. Ek olarak da hikaye modu bulunuyor. Kendi karakterinizle büyük bir dövüşçü olmak için dünya turuna çıkıyor ve oyunda bulunan ikonik karakterler de ustanız olarak sizlere nasıl dövüşeceğinizi öğretiyor. Benim sizlere bu indirimde önerebileceğim oyunlar bunlardı. Eğer daha fazla oyun önerisi istiyorsanız videonun sonunda koyacağım geçenki indirim videoma da bakabilirsiniz. Sonuçta bu kadar kısa sürede çok oyun çıkmıyor. Sizin de tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa yorumlarda bizlere önerebilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse ve oyunlarla ilgili videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.